Merhaba, ben Can. Son bir buçuk aydır açtığım YouTube kanalımda bazı kitap videoları çekiyorum. Kitaplarla ilgili içerikler üretmeye çalışıyorum. Son bir buçuk yıldır da ortalama Spotify'da podcastler çekiyorum, kaydediyorum kitaplarla ilgili. Aslında başta tarih ve sosyal bilimler olmak üzere sosyal bilimlerin pek çok dalına ilgi duyduğum, okuduğum kitapları paylaşıyorum. Bir de edebiyatı çok seviyorum, edebiyatla ilgileniyorum. Edebi metinler de okuyor ve onları da paylaşıyorum. Bugün göstereceğim, bahsetmek istediğim kitaplar Ağustos ayı içerisinde okuduğum, incelediğim, araştırma yaptığım, üzerine yazdığım, çizdiğim kitaplar. Bunların videolarını da ayrı ayrı YouTube kanalımda bulabilirsiniz. İnceleme videolarını da yayınladım. İlk bahsetmek istediğim kitap Onur Gülbay Hoca'nın Eski Çağda Tuvalet Kültürü isimli kitabı. İlginç bir konu, tarihte çok da üzerinde durmadığımız, değinmediğimiz ama tarih severler için merak uyandırıcı konulardan bir tanesi. Şöyle içindekiler kısmını göstermek isterim size. Birkaç bölümden oluşuyor kitabımız. Roma öncesi tuvalet kültürü tarihi, yazılı kaynaklarda tuvalet kültürü, seramik buluntularda tuvalet kültürü, Roma tuvalet kültürü ve latrinalar. Hemen arka tarafındaki kısma da bakalım. Anadolu latrinaları ve genel değerlendirme kısmı. Çok keyif aldığım bölümleri oldu kitabın. Böyle içerisinde görsellerin de yer aldığı, benim de üzerine notlar alarak, bazı çeşitli araştırmalar yaparak okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Eğer böyle mikro tarih çalışmalarına ya da tarihin çok da konuşmadığımız taraflarına ilginiz varsa bu incecik güzel kitabı okumanızı tavsiye ederim. Sakin Kitap'tan yayınlanıyor. Bunu şöyle kenara ayırdım. Çok severek okuduğum bir edebi metin, yani içinden çıkamadığım, çıkmak istemediğim bir edebi metin. Ocean Vuong'un Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz. İsmiyle de beni çok cezbetmiş bir metin. Hatta inceleme videosunda da bahsetmiştim. Bana sorulsa en çok sevdiğin edebi metnin ismi nedir diye sanırım artık e, Ocean Vuong'un Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz isimli metnini söyleyeceğim. E, kapağı da çok güzel, çok güzel tasarlanmış. Harfa Yayınlarından Deniz Koç çevirisiyle çıkıyor. Ocean Vuong'un e, zor bir aile geçmişi var. E, Vietnam kökenli kendisi. Ailesinin belirli bir süreden sonra Vietnam'dan göç etmesiyle, Amerika'ya yerleşmeleriyle başlayan ve annesine yazdığı mektuplardan oluşan bir metin aslında. Okuma yazma bilmeyen annesine. Babasız büyümüş bir çocuk. Otobiyografik özellikler var kitabın içerisinde bol miktarda. Kendi hayatından izler de var yazarımızın.
Çok çok severek okudum. Kendisi aslında bir şair. Bu ilk romanı. Harfa Yayınlarından şiir kitapları da çıkıyor. Ee, sanırım metinleri çıkmaya da devam edecek. Umarım devam eder. Okumadıysanız kesinlikle önereceğim kitaplardan bir tanesi. Özellikle böyle göç, büyüme hikayelerini ya da yarı otobiyografik, sosyotobiyografik metinleri seviyorsanız muhakkak ilginizi çekecektir. Bir diğeri de sonunda erteleyip erteleyip başladığım Sally Rooney'nin Normal İnsanları. Bununla ilgili bir inceleme videosu çektim. Ne yazık ki ben metni hiç beğenmedim. Ee, çok okunan, çok sevilen bir metin olduğunu biliyorum. Bunda dizisinin de popüler olması etki sahibi elbette. Şuradaki ibareden de görüyorsunuz. Çok satanlar listesinde kalmış uzun süre. Bizde de epey okunmuş ve baskı yapmış bir kitap. Yani fakir bir ergenle zengin bir ergenin yetişkinlik sürecine adım attıkları dönemde gitgelli çalkantılı hayatlarını anlatan bir metin. Beni hiç cezbetmedi. Bana çok klasik ve edebi açıdan doyurucu olmayan bir hikaye gibi geldi. Sally Rooney çok genç. Yanılmıyorsam inceleme videosunda da söylemiştim. doksan bir doğumlu olmalı. Ben de doksan bir doğumluyum. Evet, doksan birde İrlanda'da doğmuş kendisi. Metnin içindeki ayrıntılar, detaylar bana çok batılı ve bize çok uzak geldi. Tabii ki her metin de böyle hissetmiyorum. Ee, sevdiğim çok fazla batılı metin var ama burada çok böyle su yüzeyinde kalmış konular. O gitgelli ilişki beni bir yerden sonra bunalttı, sıktı. Ee, hiç de edebi açıdan beklediğim bir yerde duramadı metin. E, ama elbette keyifle okuyanları vardır. Yazarı da sadece bir metinini okuyup haksızlık etmek istemem. Intermezzo isimli metnini de aldım, romanını. Onu da iki bin yirmi beşte olmasa bile iki bin yirmi altı yılında okumayı planlıyorum. E, bu kitapta da gördüğünüz gibi içinden çekip çıkarabileceğim cümleler olamadı ne yazık ki. Yani çizebildiğim ya da not aldığım, üzerine araştırma yapabildiğim hiçbir ize rastlamadım metinle ilgili. Genelde böyle olmaz okumalarım. Çokça notlar alırım. E, pek kayda değer bir şey bulamadım açıkçası metnin içinde çizebileceğim ya da e, ifade edebileceğim, anlatabileceğim. E, bu da bu Ağustos ayında okuduğum üçüncü romandı. Şöyle hepsine tekrar bir göz attığımızda, Ağustos ayı ben bir öğretmen olduğum için e, benim tatilime denk gelen aydı ve senenin yorgunluğunu esasen e, arkadaşlarımla, sevdiklerimle bir arada olarak ve tatil yaparak geçirdim. O yüzden Ağustos aylarım benim bol okumaların olduğu bir e, ay olmaz ama Eylül ayı itibariyle bol okumalarım, çokça okumalarım başladı.
Yeni bir videoda bir sonraki ayın okumalarıyla tekrar görüşmek üzere diyeyim. Kapatmadan önce yine ifade etmek isterim. Üç metnin ayrı ayrı inceleme videosunu da kanalımda bulabilirsiniz, bulabilirsiniz eğer ilgiliyseniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.